Bayramın mübarek olsun.
Senin de mübarek olsun kraliçem. Özür dilerim.
Ben de özür dilerim.
नशा करता हूँ आंखों से हसीनों का नशेड़ी हूँ, बिना छुए भी पीता हूँ, मैं थोड़ी चीज टेढ़ी हूँ, मैं थोड़ी चीज टेढ़ी हूँ।
मेरी नजरों के कैदी की जमानत भी नहीं होती, जो दिल हम तोड़ दे उनकी मरम्मत भी नहीं होती, मरम्मत भी नहीं होती।
आके आसमान हमें हो जाएगी आशिक तू, हमसे प्यार कर ले तू, हमसे प्यार कर ले तू, हमसे प्यार, हमसे प्यार, गिरफ्तार कर ले तू, हमसे प्यार कर ले तू, हमसे प्यार कर ले तू, हमसे प्यार, हमसे प्यार, गिरफ्तार कर ले तू, हमसे प्यार कर ले तू, हमसे प्यार कर ले तू।
Vay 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 Süreyya Hanım. Ne harika bir kutlama değil mi? Herhalde süslemeleri yine gelininiz yaptı değil mi?
Hayır. Bu sefer tüm organizasyonu ben yaptım.
Evet, işte bu çok akıllıca Süreyya Hanım. Gelinleri dizginlemek gerçekten de çok önemli. Aksi halde evin tüm düzenini değiştirirler.
Bu tam olarak doğru değil Bayan Mohini.
Eğer gelin iyi ise ve sorumluluklarının bilincindeyse, o zaman sınırlarını zaten bilir. Suraiyya Hanım'ın gelininin çok iyi bir kız olduğunu duydum. Çok akıllıymış. İşte orada, iyi insan lafının üzerine gelirmiş. Bayramın mübarek olsun.
Sizin de.
Teşekkür ederim.
Bu kadar garson varken servisi neden sen yapıyorsun?
Aa, yenge, garsonlar diğer tarafta. O yüzden ben de biraz yardım edeyim dedim.
Oh, ne kadar güzel bir düşünce.
Ama senin gerçekten de harika bir parti verdiğini duydum.
Teşekkür ederim.
Doğrusu bizim Süreyya Hanım'ın bu parti için gelinine sorumluluk vermemesine gerçekten çok şaşırdım. Söyle bakalım, bugün neler planladın?
Bu sefer çok büyük bir kutlama yapacağız. Ve bütün organizasyonu ben hazırlayacağım.
Mohini Hanım, aslında biz bu partinin organizasyonunu aramızda paylaştık.
<laughs> Öyle deme. Gerçeği söyle. Hem gerçeği söylemen Süreyya Hanım'ın onuruna dokunmaz ki.
Ne?
Hey, siz ne bakışıyorsunuz öyle? Süreyya Hanım da eminim işin birazcık ucundan tutmuştur, öyle değil mi?
Git hadi. Tatlıyı hazırlamaya başlamış olmalılar. Git ve her şey standartlarına uygun hazırlanmış mı bak.
Tamam yenge.
इश्क है।